Merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Elimde birazcık kasa ve kuponlar birikmişti. Dedim sizinle beraber bunları açalım. En azından bir içerik olsun. Bakalım ne çıkacak şansımıza diye. Şuradan başlayalım. İndirimde birçok ürün içerir. Bu zaten basit bir şey sanırım. İkisini birden açalım. İkisi de vardı bende. Neyse, şans. Kaynak paketi varmış güncelleme sonrası. Bunu da açalım. Boş. BP kazanma şansı. Bunların hepsini birden açıyorum. Bu BP'ler çünkü pek fazla bir şey yapmıyor. Yaramaz. Aa, hepsini açamadım. Nostaljik kaynak paketi varmış. Onu da açalım. Yine bir şey vermedi. Bomboş gidiyor şu anda. Onları hızlı hızlı açalım. Yukarıda sandıklarım var ama. Bunlar güncelleme sonrası hediyelerdi. İndirimde birçok ürün içerir diyor. 30'unu birden açıyorum sizde. Hadi bakalım. Bismillah. Araba, kıyafet, araba, kıyafet. Başka hiçbir şey yok. Şuradan gelelim. Eşdeğer bir sandığı ücretsiz al diyor. Kullan diyelim. Hadi bakalım güzel bir şeyler çıkacak mı bize? Hop. Sandık indi. Hiçbir şey vermedi yani. Boş bir şey. Geç diyelim. Yine bir şey vermedi. Ha, kıyafet verdi ama. Neyse. Hadi bir daha yeniden. Aa, yine bir kıyafet verdi ama yine süreli. Şu kıyafeti verdi. Çıkartma verdi. Yine bir işe yaramaz. Aa, çok kötü geliyor ya. Animasyonu kapatamıyor muyuz? 10'lu açalım hadi. 10 tane kalmış zaten. Geç diyelim. Güzel. Güzel. Ama hep süreli verme. Bir kere de sınır şey ver, sınırsız ver.
Hadi bakalım, çıktık. Burayı da tamam. Geleyim envantere. Gözlük gelmiş yeni bir. Bu gelmiş yeni, güzel. Tavaya bir şey gelmiş. Hadi onu da aldık. Arabalardan da sedana gelmiş. Toros'a. Bu da kalsın. Çıkartmamız da gelmiş. Bir de çanta vardı. Bunun süresi düştü. Bunu çok beğeniyorum ya. Çok güzel bir çanta bence. Devam edelim. Eşdeğer bir sandığı ücretsiz al diyor. Ya buradan hiçbir şey çıkmasın. <laughs> Çıksa da ne yarar ki? De onunla açtım bunu da. O vardı zaten bende. Neyse. Aa, kıyafet çıktı, güzel. Tamam. Bu iş görür. Bu güzelmiş. Bir de süreli çanta aldık. Ona da bakalım. Çantaya. Alalım bunu da. Nerede o çanta şimdi? Maske güzel. Bunu geç. Tam kıyafet geç geliyor sanırım ama. Bu ne şimdi? Neyse, o birazdan gelir. Bu gelmişti yine. Bir de çanta gelmişti. Bu çanta güzelmiş. Hoşuma gitti. Şu süresi bitene kadar şunu kullanalım. Bir günmüş gerçi süresi. Gerek yok. Hadi tekrar girdim. 3 tane daha kalmıştı bundan. Yeniden deneyelim. Yine güzel bir kıyafet geldi. Hoşuma gitti o da. Aa, şunu verip durmasa. İyiymiş. Biz adamı pantolonsuz bırakmayalım. Böyle dursun şimdilik. Nadir ikmal malzemesi bulundurma ihtimali yüksek. Yani hiçbir şey yok. Hadi hepsini birden açtım. Hiçbir şey çıkmadı baş. Bunu da aldım.
Güzel. Yine güncelleme sandığı varmış bir tane, onu da açtım. Şu yine gelmişti. Bunu da açalım bir tane daha. Çıkartma mı bu da? Evet, bu da çıkartma. Tamam. Bu hiçbir şey yaramıyor ki, yarasa. O da çıkartmaymış, evet. Neyse. Bunu da aldık. Geldik buna. Hadi bakalım. Animasyonunu izlemezsek olmaz. Güzelmiş. Hadi bakalım, tek tek açacağız bunları. Geç dedik. İlk başta böyle verirse eyvah eyvah. Güzel bir şey gel ya. Hayır ya, hiçbir şey gelmeyecek. Aa, flash bombasına geldi. Tamam, o da güzel olur. Yeniden diyelim. Tamam. Bu ara RP de veriyormuş. Yeni sezonda fazla oynamadığım için. Daha 9'dayız. Yükselmedi gerçi. Neyse. Bunu seçelim. Pek fazla flash kullanmıyorum ama yine de seçelim. Aa, kask güzelmiş bak. Tamam, kask güzel. Hoşuma gitti. Burası silah deseni falan vermiyor sanırım. Silah deseni ben çok istiyorum ama bir türlü gelmedi. Yani silahlı bakire şapkası derken. Hadi göndereyim. Klandakiler de yararlansın bizden. Ne oluyorsa artık.
Yani başka bir şeyimiz kalmadı sanırım. Neyse, bir şeyler çıkar diye ümit etmiştim ama arkadaşlar pek fazla bir şey çıkmadı. Çıkanlar da bunlar. <laughs> Güzelmiş. Kask çok güzel, hoşuma gitti. Bol bol yapıştırma çıktı. Yani neye yararsa artık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir de yeni açtığım için hesabı, yeni oynamaya başladığım için diyeyim artık. İlk başta botlar gelmişti. Videoyu çekiyorum. O videoları da atıyorum. Daha sonrasında zaten gerçek kişiler karşı oyunlar da gelecek sürekli olarak. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.